Küçücüğüm her şeyim. Ne olur çok uzaklara gitme. Yani ben şimdi Harun Can bizim konuğumuz falan deyip bağırmak isterim ama şu anda bizim Deadpool konuğumuz, Ninja Kaplumbağalar konuğumuz, Spider-Man bizim konuğumuz, Şirinler bizim konuğumuz. Lan biz ne taşlı bir konuk almışız şu anda. Harun Can konuğumuz. Gerçekten Türkçe dublaj filmi izlemeyi seven bir insan olarak söylüyorum bunu. Birçok insan da ne sen Türkçe dublaj mı izliyorsun falan diyorlar ama yerim çok sikimde değil, bir ok aldı bardağı yanlış koydu falan filan bile diyecekler yakında.
Bundan linç yersin yalnız.
O yüzden artık saldım çayıra Mevlam kayıra. Koyayım. Twitter'dan beni linç edin, Instagram'dan beni linç edin, bakmıyorum. Ben YouTube'dayım artık. YouTube'dan beni nasıl linç edeceksiniz onu da bilmiyorum. Ne haber abi?
Sana yanaşmam söylendi.
Bu pezevenk ben tek başıma linç edeyim diye. <laughs> Tekrar söylüyorum. Ben Türkçe dublaj, mizah filmlerini özellikle Türkçe dublaj izlemeyi çok seviyorum abi. Çünkü çok piç adamlarsınız, özür diliyorum. Kendi yorumunuzu öyle bir katıyorsunuz ki. Ya şeyi soracağım, bunu sen mi seslendirdin onu bilmiyorum. Sormam lazım. Leonardo DiCaprio'nun aşırı zengin olduğu.
Bir...
Ha evet o. Sen mi seslendirdin orada?
Ben bir platform için seslendirdim ama sen hangisini izledin bilmiyorum. Çünkü onu genelde başka bir arkadaşım konuşuyor.
O zaman başka bir arkadaşın yapmış olabilir bunu. Tekne böyle fırtınaya giriyor. Leonardo DiCaprio, sen çok iyi biliyorsun o sahneyi. Hep beraber on dördüncü kattan izlemiştik o şeyi. Abi Leonardo DiCaprio kaptan köşküne giriyor. Oğlum lan ne oluyor lan burada böyle diyor, tamam mı? O sen değilsin büyük ihtimalle. Ama senin de böyle yorumların oluyor. Yani Deadpool'u siz tabii ki orijinal dili de çok komiktir, çok iyidir, akıcı bir filmdir. Fakat senin seslendirmen yani çok ayrı bir yorum katıyorsun. Yani ben eminim ki orada Deadpool öyle demiyordur.
Abi demiyor, hatta çeviride özellikle Deadpool birde onu çok abartmışım galiba. Neredeyse söylediğim hemen hemen hiçbir şey çeviride yazmıyor. Yani o şekilde yazmıyor en azından yani. Hani öyle bir durum var. Fakat işi keyifli yapan bu biraz. Ya benim yaptığım iş lokalizasyon aslına bakarsan. Seslendirmenin biraz daha hani farklı bir bölümü gibi diyeyim. Ben, ben şunu hedefliyorum. O karakteri benim lokasyonumda, benim coğrafyamda çalışan, samimi gelen insanların özdeşleşebileceği bir şeye dönüştürmeye çalışıyorum. Ve bunu yapmak için işte o filmin süresi kadar vaktim var. Anlık oluyor her şey çünkü. Yapıyorsun, bitiyor. Sonra yayınlıyorlar.
Ah, çok güzel. Peki bunun ekmeğini nasıl yedin zamanında?
Ne gibi?
Ne bileyim birini telefonla aradığın zaman falan hani böyle bunun bir illaki bir şeyini kullanıyorsundur.
Yoğurt alıyordum kendime, kız şöyle oldu bak. <laughs> Böyle bir şey oldu. Ya ekmeğini böyle yemiş olabilirim. Bir de şeyi hatırlıyorum. Bu M S N zamanlarını hatırlıyor musun?
Evet tabii.
Titretiyorduk falan böyle <laughs> falan oluyordum. Bir gün abi biri ekledi beni. Bir hanımefendi. Abla Keanu Reeves'in aşığıymış falan. Ben de işte birkaç filmini seslendirmiştim. Adamın genç zamanlarında çektiği birkaç film o zamanlar çok popülerdi. Fi tarihinden bahsettiğim için tabii. Abi bu çok zorladı, tamam mı? Böyle işte webcamlerin falan filan işte fotoğraf göndermenin internete ilk girdiği yıllar yani. İlle de fotoğraf gönder, ille de kamera aç bilmem ne falan böyle bir durum var. Artık böyle yoğun bir şeyden sonra, yıpratma seansından sonra kamera açıldı falan böyle. Bu çünkü gönderip duruyor. Birinde de ben tamam dedim yani artık. Abi şunu gördüm bak kızın yüzünde. Duvar var arkada, Keanu Reeves fotoğraflarıyla dolu. Kız şuna döndü bak.
Bir de şeye bayılıyorum. Mesela bu videonun da altına muhtemelen yazacaklar. Bu ses bundan mı çıkıyormuş la?
Ya oğlum ne istiyorsunuz lan? Ne olsun istiyorsunuz ya?
Evet.
Delirttiniz bizi bak. Ne dedi Ece Üner? Otokontrolünü yapan düşünmeyi unutur dedi. O deyince çok karizmatik geliyordu. Ben söyleyince çok da anlamlı bir şey değilmiş lan aslında. Bize bunu yapmayın oğlum. Bir bırakın bir rahat akalım ya. Sen gerçekten çok ciddi söylüyorum. Oturup evde Türkçe dublaj film izliyor musun?
İzliyorum.
Ben mesela mizah filmlerinin genelde Türkçe dublaj izliyorum. Çok da seviyorum. Ama ne bileyim işte dedim ya biraz önce. Forrest Gump olur, altyazılı izlersin. Er Ryan'ı Kurtarmak olur, altyazılı izlersin. Ödül almış, on iki Oscar, yirmi sekiz Oscar almış. En iyi oyuncu ödülünü almış birisi. Ona da haksızlık etmezsin. Hani onu Türkçe dublaj izlemezsin falan filan. Ama sizin kattığınız efekt özellikle mizahi filmlerde ya da böyle işte o Amerikan gençlik filmleri falan filmleri benim çok hoşuma gidiyor. Deadpool da aynı şekilde çok hoşuma gidiyor. Doğal olarak insanların baba ben altyazılı izliyorum demesi seni biraz bozmuyor mu?
Bozmuyor abi. Çünkü oradaki refleksi ben anlayabiliyorum. Yani orada onun neyi göze batırmak için öyle bir şey söylediğini de anlıyorum.
Bunu yapanlar bazıları, bazı dublajlar yüzünden bunu yapıyorlar der misin peki? Bir başlık yaratır mı?
Derim tabii, demem mi? Haklı oldukları yerler yok mu? Var. Bazı yapılan işlere ben bile katlanamıyor muyum? Evet. Yani böyle bir şey var ama bir yandan da şunu cebimize koymakta fayda var. Ya biz bu işte dünyanın en iyilerindeniz. Biz zaten kaç tane şeyin dünyada en iyisi olarak falan anılıyoruz ki yani. Böyle bir şey de elde varken lan yani iyi kötü kollayalım işte yani tamam.
Oğlum Rusların yaptığı dublaja bak mesela. Adam odaya giriyor, bir şeyler söylüyor İngilizce. Alttan Rusça şu ses geliyor. Odaya girdi ve böyle dedi.
Tabii tabii.
Böyle dümdüz konuşuyor falan.
Pek çok ülkede öyle.
Ah ya. O yüzden onlar İngilizce öğreniyor ve biz Türkçe'ye bağlı <laughs> kalıyoruz galiba. Onu da diyebilirim aslında. Ama gerçekten o kadar iyisiniz ki. Özellikle dediğim gibi Patrondan Kurtulma Sanatı'nda altyazılı da izledim o filmi. Patrondan Kurtulma Sanatı iki filmi. Orada patronun oğlunu kaçırıyorlar.
Chris Pine.
Aynen. Mesela o herif dublajsız izlediğin zaman itici bir zengin çocuğu. Yani hiçbir numarası yok herifin, anladın mı? Böyle yani he falan filan küstah bir herif. Abi seslendirmişsin onu. Herife sempati duydum. Yani ikinci izlememin sebebi herif yüzündendi mesela. O arada wow, wow deyip geçmeleri, tabii o sesleri asla yapamıyorum ama.
Abi çünkü ben de senin izlediğin gibi seslendiriyorum aslında. Yani olay da orada güzelleşiyor bence. Yani benim de kafamda şöyle bir şey çalışıyor. Tabii ki yani aldığım bir oyunculuk eğitimi var. Bunun bana getirdiği belli sorumluluklar ve belli bir disiplin var. Bunun içinde kalarak şey ulan buraya şunu yapacağım şimdi bayılacaklar <laughs> falan. Yani böyle bir şey var gerçekten.
Sen lan ekliyorsun, lan oğlum ekliyorsun. Şimdi babalar savaşıyor da sen mi seslendirdin adamı?
Tabii tabii. Evet.
<laughs> Nasıl biliyorum?
Mark Wahlberg.
Nasıl biliyorum? Çünkü Los Angeles'ta yaşayan bir adamın çocuğuna lan oğlum ne yapıyorsun burada demesi, değil mi? Enteresan ama orada diyorsun ki abi Harun Can var burada. Anladım, konu farklı bir yere gidiyor. Peki şöyle düşünüyor musun? Ben mesela o itici herifi bile sempatik bulduysam bazı filmlerdeki bazı oyunculara nasıl dublajcılar oyuncuların kalitesini düşürebiliyorsa bazı dublajcılar da vasat bir oyuncunun oyununu yükseltiyor diyebilir misin?
E oluyor. Bizim dizi sektörümüzde bu çok yaşandı. Çok uzun bir zaman sesli çekilmedi diziler, dublajlandı.
Burada isim de vermeyeceğim ama bazı isimler beni gerçekten dublajdan soğutuyor. Onu söylemek istiyorum. Çünkü
Abi şöyle bir şey var, her işte bu var. Her işte ne yapıyorsun da böyle oluyor diyorsan, abi ben işin içinde işleyen küçük bir parça olmaya çabalıyorum. Benim derdim bu. İşin önüne geçme, işin arkasında kalma, işi yaptığına değecek bir şey kat içine, çalış işte.
Mesela Netflix'te artık nihayet dublaj sanatçıları akan jeneriğin sonunda yazıyor.
Eyvallah. Evet, yazıyor.
Mesela bu çok önemli bir şey. Daha önce bazı D V D'lerde, orijinal D V D'lerde vardı bu. Ama televizyondaki işlerde ya da başka işlerde bunu göremiyorduk. Ama Netflix'te bu başladı.
Evet, başka platformlarda var mı bilmiyorum. Amazon da Türkiye'de şu an çalıyor.
Tam olarak aktif değiller şu anda.
Evet, mesela ben onlardan da bekliyorum. Bizim işimizde pek çok insan bu işi gerçekten büyük bir aşkla yapıyor. Severek yapıyorlar. Pek çok insan için hiçbir önemi olmayabilir orada o isimlerin yazıyor olması. Ama benim için de var abi.
Benim için var.
Yani orada emek veren diğer arkadaşlarımın isminin olması da benim için önemli. Mesela ben çok yaşadım kariyerimde. Hayatında hiç seslendirme yapmamış biri tanınır olduğu için bir filmin başrolüne konmuştur. Sen ikinci başrolü ya da yardımcı başrolü konuşuyorsundur. Senin adını yazmazlar. Ama onun adını jeneriğe yazar, afişe yazar, her yere yazar. Bir tek onu duyurur falan. Öyle bir durum var bizde.
Ya neden bütün mesleklerde bizde böyle şeyler oluyor?
Ne yazık ki bütün işlerden bahsediyorum. Yani şu an seslenmede oyunculuktan bahsetmiyorum. Bakın çevrenize, bütün işlerde rekabet kalite üzerinden değil, rakamlar üzerinden yapılıyor hocam.
<laughs> Aynen öyle. Bayağı bir insana tokat atmış oldun. Olsun, iyi oldu. Allah belanızı versin. <laughs> Bana bir başlıyor konuşma şimdi. Beni delirtmeyin. Şimdi mesela Berk, bir cümle kuralım seninle, gel. Ne olsun o? Şimdi normal böyle seçeneklerden ben dublajı alacağım biraz sonra seni.
Tamam. Şu anda bas.
Normal sensin şu an, bastım.
Evet. Bizim kaç cigaramız kaldı? Ee, bizi daha ne kadar idare edecek?
Mesela bunu mesela ben olsam seslendirmem.
Tamam, dön abi dublaja.
Dönder.
Döndüm.
Biz... <laughs> Sen söylemeyeceksin ama sen dudaklarını oynatacaksın sadece muhtemelen.
Tamam, okey.
Bizim kaç cigaramız kaldı? Ee, bu bizi ne kadar idare edecek? <laughs>
Ekran bozuk a**ayım yani.
Adam böyle beni bekliyor, tamam mı?
Evet, sen onu niye bekliyorsun oğlum?
Filmin beni beklemesine hiç alışkın değilim yani.
Ama şimdi bizde de saygı var yani.
<laughs>
Bizde de saygı var.
Oğlum adam Norman diye çıkartmasını seslendirmiş. Yani birisi hem ateş ederken hem vurulup hem böbreğini tutup hem adam taşırken onu seslendirmiş. Sen de diyorsun ki adam dur yanlış olmasın ben adamı bekleyeyim. Öyle bir şey yok.
Saygımız var. Seslendiren buradaysa o beklenir. Biz, biz böyle öğrendik.
Söyle bakayım bir daha. Cümleyi bir hatırlasana bir.
Bizim kaç sigaramız kaldı? Ee, bu bizi daha ne kadar idare edecek?
Başla.
Bizim kaç sigaramız kaldı? Ee, bu bizi daha ne kadar idare edecek?
Nasıl? Karizması arttı mı?
Çalıştı sanki.
Helal olsun ya.
Aa.
Ama bence kendi sesi güzel yani, iyi çalışır.
Yapma yapma. Hiç öyle kibar. Hiç kibarlığa gerek yok. Hepimizin kulağını tırmaladı pezevenk. Onu şey yapmayalım. <laughs> Bana da yapalım bunu.
Yapalım.
Pinç'in yepyeni bir bölümüne hoş geldin. Ne? Oha, cümle kuramadım ya la şu an.
Sana böyle promo sesi yapalım. Pinç'in yeni bölümü çok yakında YouTube'da falan diye böyle reklam reklam böyle ittire ittire.
Pinç'in yepyeni bölümü pek yakında Babala T V'de. Pinç'in yepyeni bölümü pek yakında Babala T V'de.
Tamam.
Pinç'in yepyeni bölümü pek yakında Babala T V'de. Bak şimdi.
Pinç'in yepyeni bölümü pek yakında Babala.
O ne diyor diyordum az daha a**ayım. Konuyu o kadar kaçırdım ya. Bir daha yapalım.
Pinç'in yepyeni bölümü pek yakında Babala T V'de.
Bunu biraz daha şey yapalım. Bu çok slogan. Hazır böyle ses bulmuşum abi.
Pinç'in yepyeni bölümü pek yakında Babala T V'de. Hmm. <laughs> Oh bebeğim, titredin mi? Titretirim. Çok fena yaparım. <laughs>
Seni bana sat. Ne olur. Cem Yılmaz'ın pek yakında filminde yapılan geyik var ya, bak yemin ediyorum yapılabilir. Böyle yaşayabilir. Çok ünlü bir isim sana böyle kaç para verse bunu yaparsın.
Para mı konuşuyoruz an itibariyle?
Hayır, ben çok ünlü biri değilim. <laughs> Ama yani mesela manyak ünlü biri geldi ve sesinden rahatsız. Sana dedi ki Harun Can, ben sana kaç para versem benimle toplantılara gelip benim yerime konuşursun.
Abi adamın metinli konuşması lazım. Öyle bir... Ama şunu yapıyoruz. Mesela böyle bir şey yaşandı gerçekten.
Gerçekten.
Ha şu şekilde yaşandı. <laughs> Etkili iletişim üzerine koçluk yaptığım falan filan insanlar oldu. Böyle hani önemli bir iş yapan bir arkadaşım kıymetli bir sunum yapacağı zaman, yani kritik bir sunum yapacağında mesela birkaç gün önceden oturup bir bakıyorduk.
Sen evli misin?
Değilim.
Kız arkadaşın var ama tabii ki yani.
Var.
Her düzgün normal erkek gibi.
Ama sen de düzgün, dünya tatlısı bir kardeşimizsin yani.
Gerçekten abi. <laughs> Hiç çekinmem açıkçası. Peki yenge bozulmasın.
Yok, bozulmaz o yani.
Ha iyi. Hiç şöyle şeylerle karşılaştın özel hayatında. Mesela seninle bir hanımefendi baş başa kaldığında şey dedim sana hiç. Bugün örümcek adam olmanı istiyorum. Yarın, yarın Deadpool olacaksın. Söz mü, söz mü falan. Olmuş a**ayım.
<laughs> Ama hayır, hayır. Şöyle bir şey oldu abi.
Deadpool! Deadpool!
Şöyle bir şey oldu abi. Sevgilimle ilk zamanlarımız böyle daha hani bilirsin bir aşkın ilk zamanları şeydir ya, çok böyle kırılgandır her şey yani, böyle dokunmaya kıyamazsın, bir şey söylerken kırk kere düşünürsün falan filan. Biz böyle bir şey mi konuşuyoruz? Evdeyiz, bir yere gideceğiz galiba, onunla ilgili bir şey konuşuyoruz. Ben buna bir şey anlatıyorum ya da bir şey soruyorum, neyse. Bu böyle bir şey oldu. Bir rahatsız oldu. Dedim ne oldu? Bir de böyle için titriyor yani kızın böyle gülüşü.
Yanlış bir şey mi söyledim falan tabii.
Tabii tabii yani kızın biraz gülüşü kırılınca ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kesin bir şey oldu, ne oldu? Ben ne yaptım? Nasıl bir hayvanım ben? Allah beni kahretsin falan derken böyle ya dedi televizyonu kapatalım mı? İçeriden de aynı anda sesin geliyor. Benim canım çok sıkılıyor. Benim obsesyonlarımı tetikliyorsun. Rica etsem kapatabilir misin?
Başka kızlara güzel konuşuyorsun diye mi televizyonda? Sevgilin var, çok aşıksın ve içeride Scarlett Johansson'a aşkım bebeğim falan diyor. Ben de tribe girerdim. Kadın o yüzden sinirlenmiş olabilir. Burada herhangi bir kadın bu yüzden sinirlenir mi? Sinirleneyim. Sinirlen bana mı sordu? Sinirlenirim. Sen sinirlenir misin? Sinirlenmem. Kendime güvenim tam diyorsun. Senin kendine güvenin tam değil mi? Bize malzeme vermek için mi sinirlenirim dedin? Bravo. Sen? Aferin. Sen? Hiç. Sen?
İyi var.
Ayrıldınız mı?
Yok, ayrılmadık. Birlikteyiz hala.
Bence çok seviyor seni abi.
Ben de onu çok seviyorum.
Bunlar sevmiyor demek ki. Ben yalnız duvara nasıl sürdüm arabayı fark ettim.
Tabii tabii sen böyle bodoslama gittin, ben seni tutamadım yani.
Yenge kızmasın hiç gerek yok abi.
Şundan korkuyorum ama her ilişkinin bir zayıf anı gelir ya, bir gün gelir o illaki, o tartışmışsındır o ara bir şey vardır, böyle aranızda bir kırgınlık vardır. İkili ilişkilerde böyle şeyler olur. O sırada televizyonda böyle seslendirdiğim jön bir karakter ablaya seni çok seviyorum falan dediği bir an geldiğinde dönüp bana şey diye sorarsa bana hiç böyle seni seviyorum demiyorsun.
<laughs>
Abi bak burada ne cevap vereceğimi hakikaten bilmiyorum. Muhtemelen sinir krizi geçiririm yani. Daha doğrusu paraliz olur düşerim böyle.
Ama hiç böyle bir şey yenge başına getirmedi galiba.
Yok yok yani bizim dünya tatlısı bir ilişkimiz var abi.
Sen de sırf o izleyecek diye sahteden seni seviyorum mu diyorsun acaba? İşini mi etkiliyor acaba bu seni? Gerçekten bak olabilir. Lütfen arkadaşlar, adamın işi bu yani. İstediği gibi seni seviyorum der yani.
Para veriyorlar karşılığında.
Çok enteresan ya. Saçın ucuna niye ok takmıyorsun demirle?
Tompo!
Evet.
<laughs> Kan sporu ya.
Evet abi.
Ben yayından sonra anlatacağım bu saçla ilgili bir şey. Bir aksiyon anlatacağım yani.
Ha.
Sen acaba kaç defa <laughs> Harun'un sesiyle uyuyakalmış düşündün mü? Ben onu düşündüm.
Ulan gerçekten öyle, biz senin sesinle çok uyuyakaldık.
Nasıl abi?
Film açıyoruz, çok uyuyakalıyoruz mesela. İzlediğimiz filmleri açıyoruz ki yani haksızlık olmasın diye mesela. Ben seninle çok uyudum ya.
Sesimle üstünü örttüm bebeğim.
Hassiktir, niye şu an bir garip oldum?
<laughs> Bunu tweet atacağım. Geceler boyu Oğuzhan Uğur'u uyuttum diye.
Bir şey söyleyeceğim bu arada. Uyumadığım zamanlar da senin sesin. Bundan sonra ben bak bir şey söyleyeceğim. Yemin ediyorum zaten tanıyorum, seviyorum ama birebir bu sohbetin üzerine ben mesela <laughs> kesinlikle altyazı abi. Yani bak gerçekten bu saygısızlığı sana yapamam. Çünkü biz olmaz. Ay tamam.
Abi Avengers izlerken ne yapıyordun?
Aa, Avengers'ta kimdin?
Spider-Man.
Tamam, o çok iyi. Oo evet, müthiş. Hele ki yeni serisi efsane oldu Spider-Man'in bence.
Evet evet, keyifli oldu.
Tabii bu Taha'nın yapacağı yorumlar bunlar. Film şöyledir, bu film böyledir. Ben tabii ki haddim olmadan bir izleyici olarak söylüyorum.
Ben sizi nasıl ba- barıştıracağım onu düşünüyorum.
Taha ile biz nasıl barışırız? Buraya gelir bir şöyle bir güzel birbirimize bir gireriz biz.
Dövüşüp rahatlasanıza ya.
Tabii aynen. Ya Taha lütfen gel buraya kodumu falan diye böyle yok yok. Şarkı söylemek istiyor musun gerçekten?
Abi istiyorsanız beraber seninle bir şey yaparız.
Ben Deadpool'un şarkı söylediği halini çok merak ediyorum.
Hiçbir hazırlık yok yani, hiçbir şey yok.
Bir tane atalım be.
Deneyelim.
Hadi ver coşkuyu o zaman. Bir tane atalım.
Ne yapacağız?
Ne yapayım? Sen ne yapayım? Özledik seni.
Ulan yirmi yıl barlarda şarkı söyledik. Bulamıyor muyuz bir şarkı ya?
Abi çünkü bizi daracık bir koridora soktular. A desek A dedik biz deyip telif atıyorlar. Neyse yarın bir gün hepsini neyse şimdi konuşacağım konuştuk.
<laughs>
Clubhouse'da biz konuştuk, teliflerle ilgili konuştuk. Sabahlara kadar konuştuk. Eser sahipleriyle konuştuk. Eserleri seslendirenlerle konuştuk. İki grup arasında bir savaş vardı. Yeni müzisyenler eski müzisyenlere ya da eser sahiplerine laf attılar. Dediler ki bizim arkamızda durmadınız. Onlar da dediler ki biz daha ne yapalım artık, devir sizin, siz yapacaksınız bunları falan filan bir tartışma. Ben de dedim ki bütün hepsini dedim burada konuk edelim. Pinç'te değil. Bayağı özel bir program yapalım. Bırak izlenmesin yani. yüz bin izlensin, elli bin izlensin hiç önemli değil ama arşivlik dursun burada. Eser sahipleri gelsin. Sevgili Çelik Erişçi, sevgili Ercan Saatçi, sevgili Zeynep Talu, sevgili ve bir sürü sevgililer. Hepsi gelecekler buraya. Konuşacağız falan filan. Aa ne oldu biliyor musun? Bak Berk uğraşıyor haftalardır. Hatta biz bunu sevgili Zeki Kayahan Coşkun'la yapacağız bu programı. Yapmayı planlıyoruz falan filan. Aa o geliyorsa ben gelmemler bir başladı abi. Yani doksanlarda program çekiyormuşum gibi hissettim kendimi. Ulan olmaz. Telif konuşacağız, hak konuşacağız. Hepinizin şikayet ettiği bir şeyden bahsedeceğiz. O geliyorsa ben gelmem. Ya niye gelmiyorsun abi? Niye gelmiyorsun? Bırak herkes olsun. E, körler sağırlar birbirimizi mi ağırlayalım? Seninle aynı düşünmeyen adam gelsin de belki sana onu düşündürtecek. Belki sen düşünceni ona empoze edeceksin ya da bir şekilde anlatacaksın, mantıklı olacak.
Ya da anlaşacaksın bir şekilde yani.
Evet abi, yok efendim ben gelmem falan. Biz de dedik ki yapmayalım o zaman yani. Hadi gelin o zaman bir doğaçlama şarkı yapalım. Madem telif yiyoruz.
Tamam. Bana telif atma. Beni yorma. Programda çalacak şarkı bulamıyoruz. Bak bir sonra saçmalıyoruz. E ne yapalım biz de? YouTube'da gırtlağımızı sıktığından artık sıkıldık biz.
Woo!
Saçmalıyoruz. Saçmalıyoruz. Çok saçmalıyoruz.
Gir Michael.
Adamın cüssesinden çıkan ses.
Gel koş.
Saçmalıyoruz. Saçmalıyoruz. Çok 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 saçmalıyoruz.
Saçmalıyoruz.
Artık biz saçmalıyoruz. Sadece saçmalıyoruz. Çünkü telif atıyorsun, saçmalıyoruz. Saçmalıyoruz.
Saçmalıyor.
Saçmalıyoruz.
Saçmalama.
Bu şarkı bağlanmaz hiçbir yere, saçmalıyoruz.
Daha dün bir, bugün ise iki. Artık dengesini siktiminin bebeleri. Saçmalıyoruz. Harun Can'ı bundan sonra zaten evvelinde de takip edenler bilir ama ilk defa tabii takip edecek olanlar vardır. Onlar da Harun Can'ı lütfen Twitch hesabından ve YouTube kanalından ve Instagram hesabından, hatta Twitter'dan, belki de Clubhouse'dan takip edebilirler. Peki Harun Can hangi isimlerle sosyal mecralarda? Harun Can, Harun Can ismiyle, mavi tikiyle Instagram'da, Twitter'da, Twitch'te, YouTube'da.
H R N C N H R N C N Harun Can.
Bravo!
Hey.
Saçmalıyoruz.
Çok çok
Saçmalıyoruz.
artık saçmalıyoruz. Ama ne biçim saçmalıyoruz. O biçim saçmalıyoruz.
Saçmalıyoruz.
Adam çok iyi.
Saçmalıyoruz. Saçmalıyoruz. Saçmalıyoruz.
Saçmalıyoruz. Bir daha saçmalıyoruz. Bir kez daha saçmalıyoruz. Evet, saçmala. Saçmalıyoruz. E hadi buna da telif atsana.
Saçmalıyoruz.
Gel bebeğim gel bana.
Saçmalıyoruz.
İçimizden öyle geliyor çünkü.
Saçmalıyoruz.
Daha ne kadar saçmalayabiliriz diye düşünüyoruz.
Saçmalıyoruz. Çıldır!
Mutlaka bir yerde bitecek bu şarkı ama.
Evet şimdi.
Saçmalıyoruz.
Hep beraber.
Saçmalıyoruz.
Her gece.
Saçmalıyoruz.
Ve bazen tek başına.
Saçmalıyoruz.
Çünkü hayat böyle.
Saçmalıyoruz.
Aman ya.
Saçmalıyoruz.
Saçmala.
Saçmalıyoruz.
Hmm.
Geç geç saçmalıyoruz.
Ben niye buradayım?
Amına koyayım, zaten oradan düzgün çekemiyordu. Bir de düzgün görüntünün içine telefonla girdi ya. Japon turist misin pezevenk? Bu nedir ya?
Ben niye buradayım diyor ya.
Geceyi ifte bitirir miyiz ya?
Aspava'ya geçer miyiz sonrasında?
Bendensin ama.
Yıldız Aspava.
Delisin.
Oh be! Ulan şu an basıp gidesim geldi, yemin ediyorum.